Korkmayın canım. Hep beraber bak, arabayı çekin düzel. Ay kayıyor toprak.
Kayıyor toprak.
Toprak kaysın. Şu teket onlar tuttuğu sürece çekecek şimdi.
Şurayı çeksene.
Çektim orayı.
Samsun'da istinat duvarının çöktüğü sokak trafiğe kapatılırken uçurumla yol arasında kalan bir otomobil ise halatla çekilerek kurtarıldı.
Herkes yardım ediyor. Allah razı olsun.
Dün geceden itibaren yağışların etkili olduğu Samsun'da iki ev arasında kalan istinat duvarı çöktü. Yolun bir kısmına kayan toprakla uçuruma giderken park halindeki bir otomobil yolla uçurum arasında kaldı. Olay yerine AFAD, itfaiye ve polis ekipleri sevk edilirken otomobil halatla çekilerek uçuruma düşmekten son anda kurtarıldı. Otomobilin kurtarılmasının ardından zarar gören elektrik telleri ve diğer bağlantılar emniyete alınırken yolda insan ve araç geçişine kapatıldı. Yetkililer gerekli incelemeleri tamamladıktan sonra yolun akıbetinin belli olacağını bildirdi.
Aynen, altı boşalmış, kendini
Bunu yapacak kalıpçımız var mı? Yok. Dışarıdan bir şey var.
Ozan.